Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Haziran iki bin yirmi dört Harry Potter setlerinden ilk incelememiz Ollivanders ve Madame e, Malkins'in Cübbe e, dükkanını inceleyeceğim. Toplu paket açılış videosunda da söylediğim gibi sizlere daha evvel Weasley'lerin e, şakacı dükkanı'dan e, incelemesini hazırlamamışım. Fakat hazırlamamamın da bir sebebi vardı elbette. Ee, onu da bu videoda sırf e, göstermelik de olsa küçük bir e, o sete de bir bakacağız. Daha sonra arkadaşlar e, iki bin yirmide çıkmış olan Diagon Alley e, setiyle de e, fiyat performansını, yani fazla karşılaştırma yapmayacağız ama e, bir fiyat performansına bakacağız. E, ne yazık ki o konuda bu set e, epey kayıpları oluyor. Ama e, bir incelememize bir bakalım. E, öncelikle arkadaşlar bir e, Diagon Alley e, setlerinin böyle küçük bir boyda çıkması benim gerçekten çok çok hoşuma e, gidiyor arkadaşlar. E, çok sevindim. E, fiyatını bir tek e, şey yapacağız. Onu da e, videonun sonuna bırakacağım. Fazla e, şey yapmak istemiyorum. Moral e, bozulmasını istemiyorum. Biliyorsunuz ben Harry Potter e, lisansının Lego e, dünyasında e, çok e, beğendiğim bir lisans. E, çok sevdiğim bir lisans. E, Star Wars ve Marvel e, lisanslarıyla karşılaştırırsak fiyat performansı e, çok daha iyi görüyorum. E, fakat ne yazık ki bu setler için e, geçerli değil. E, tabii e, Hogwarts e, setlerinin de incelemesi gelecek. Orada biraz e, durumlar e, çok daha e, güzel gözüküyor arkadaşlar. E, haftaya da bir Hogwarts, e, Haziran'da çıkan Hogwarts setleri veyahut da iki hafta içinde onun da bir videosu gelir arkadaşlar. Her zamanki gibi ilk önce bir e, mini figürlerimize bakalım. Tabii ki e, Madame Malkins e, ve Ollivanders'ın e, dükkanında önemli olan bir Madame e, Malkins'imiz olması. Güzel bir printle yapılmış, çok e, önem verilmiş ve e, bu setteki e, en güzel e, figürlerden biri diyebilirim arkadaşlar. Daha sonra bir tane cadımız var. Cadımız şöyle bir e, sokakta e, şöyle bir arabayla e, çiçek e, satıyor.
E, ve Padma e, Patil e, figürü Harry Potter'ımız ve tabii ki Ollivanders'ın dükkanında bir Ollivanders'ımız olması da e, güzel bir şekilde yeni bir figür, özel bir figür olarak geçiyor. Ve bir tane de şöyle bir figürümüz daha var arkadaşlar. Bir tek burada Ollivanders'ı arkadaşlar büyük Diagon Alley'deki Ollivanders'la bir karşılaştırmak istiyorum. Orada biraz değişiklikler olmuş. Ee, güzel görüyorum. Renk olarak şey olarak değişmiş. E, suratı da e, yeni şey yapmışlar. Saçlarına aynı e, saçları kullanmışlar. Değişik olması tabii Ollivanders'ın da değişik olması benim e, hoşuma gitti arkadaşlar. Bu öteki setler için geçerli olmayabilir. E, figürlerimize gelince daha sonra arkadaşlar şöyle bir tane e, şey var. İşaret e, şeyi gördüğünüz gibi burada Gringotts e, ve Quidditch e, şeyini e, gösteriyor. O, o fena görmüyorum. E, sıralamayı ben şimdi yapım kılavuzuna göre baktım. Fakat böyle şey yaparsak karşıdan koymamız gerekiyor. Çünkü e, Gringotts e, Bankası e, sağ tarafta kalıyor. O onu e, tabii istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Önce bir Madam Malkins'in cübbe dükkanına bakalım arkadaşlar. Öncelikle boyut tabii bakıyoruz. E, tabii ki Madam Malkins'i öteki Diagon Alley e, setlerinde olmadığı için fakat yakında beklediğim e, beklediğim bir e, set, yani hem U S S versiyonunu e, ilerleteceklerini hem de bu küçük setlerin e, e, daha e, çeşitli Diagon Alley'den dükkanların çıkacağından da epey eminim. Bir tek arkadaşlar boyut olarak çok e, epey küçük. Şimdi kartonu a, a, ele alırsanız arkadaşlar şöyle size Ollivanders'ın dükkanından göstereyim. Şöyle e, bakarsanız arkadaşlar e, epey küçük şey oluyor. Resimde de biraz büyütmüşler arkadaşlar. Şöyle bakarsak resimde de daha büyük e, şey oluyor. Fakat boyutlar epey küçük. Onu e, yani fiyat olarak karton sizi yanıltmasın. E, Türkiye fiyatı, e, Almanya fiyatı doksan euro. Türkiye fiyatı üç bin iki yüz euro e, tahmin ediyordum ki ne yazık ki fiyatı üç bin yedi yüz elli lira olduğunu öğrendim. E, yani Evet, ben de geçen hafta Türkiye'deydim arkadaşlar. Orada satışları gördükten sonra tabii bunu yani ne e, Lego şirketiyle bir alakası var ne de bir e, başka bir sebeplerle var. Bu Lego Store Türkiye'nin kendisine e, şey yapıyor. Yani ben de geçen hafta Lego Store e, Türkiye'de gördüm ne kadar satıldığını, millet sıraya girdiğini, yani başka setler için. Onlar da kafasına göre artık e, fiyatlar yapıyor. Fakat an itibariyle arkadaşlar Idefix'te iki bin sekiz yüz lira, ben yine de uygun görmüyorum. E, Almanya'da e, şu anda e, üçüncü haftasındayız. Haziran'ın üçüncü haftasındayız arkadaşlar. altmış euroya rahatlıkla bulabiliyoruz. Yani iki bin yüz e, Türk lirası e, şey oluyor. Size e, bu seti almanızı tavsiye edeceğim fiyat iki bin üç yüz liradan daha fazla vermemenizi. E, ne yazık ki üç bin sekiz yüz liradan e, Weasley'lerin e, şakacı e, dükkanı e, şu anda e, stoklarda tükenmiş görünüyor. Ama e, ve Weasley'lerin dükkanında daha kötü e, şey e, tarafta e, Lego Store ekskluzif bir set, yani her yerde e, indirimde bulunmayan bir set. Fakat Almanya'da mesela e, şu anda Lego Store'larda e, yani neredeyse satılmayan diyebilirim, yani en az satılan Harry Potter setlerinden e, biri olarak e, görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu e, fiyat performansına ben bir şey demek istemiyorum, üzmek istemiyorum çünkü set benim çok hoşuma gitti. Artık e, o fiyata alırsanız e, ben bir şey söyleyemem. O sizin kendi kararınız. E, o konuda e, şey yapamayacağım. Ama e, setimizin tadını ben yine de çıkarmak istiyorum. Ben indirimde aldım, yoksa almazdım. Dediğim gibi e, Weasley'lerin şakacı dükkanının ne için in, e, incelemesini e, yapmadığımı da şimdi fiyatından e, yüzünden e, olduğu için hazırladım, hatırladım arkadaşlar. Setimiz gerçekten harika. Öncelikle arkadaşlar küçüklüğü benim çok hoşuma gitti. Büyük Diagon Alley setimiz e, çok çok e, devasa, yani çok yer e, kaplıyor. Bir metreden büyük. Böyle küçük olması, küçük regallere koymamız gerçekten çok hoşuma gidiyor. E, ön, detaylar e, az da olsa çok güzel e, şey yapmışlar arkadaşlar. Şapkalar, pelerinler ve cübbeleri e, yapmaları çok çok hoşuma gitti. Şöyle gördüğünüz gibi dikiş makinesini gördüğünüz gibi şurada e, şeyleri hazırlamaları gerçekten çok harika görüyorum. Renkler de çok beğendim. Madam Malkins'in e, şeyleri e, gerçekten çok hoşuma e, gitti, e, görebilirim. Gör, e, gördüğünüz her şeyde yapışkan arkadaşlar. Print yok. Şimdi bir de Ollivanders'ın dükkanına gelelim. O benim ayrıca çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Öz, önem vermişler ki burada özel olarak asalar çıkmış bu set için. Özel asaların olması. altı tane asa e, şey yapmaları çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar ilk defa yeni bir mold olarak geçiyor. altı çeşit şey olması gerçekten harika. Burada e, şöyle gördüğünüz gibi merdiveni e, yapmaları, güzel detaylar ve yani böyle küçük bir sete bu kadar güzel e, şey yapmaları benim çok çok hoşuma gitti. Ve Ollivanders'ın dükkanını da çok güzel e, benzetmişler. Şurada ayrıca bir de e, Harry Potter için özel asanın e, şeyi var arkadaşlar. Şöyle göstermiş. E, tabii Oli, e, Ollivanders da şöyle merdivenimizi de e, şöyle gayet e, basit bir e, şekilde istediğimiz gibi şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Benim çok çok hoşuma gitti. E, iki bin yirmide çıkmış olan e, Diagon Alley U C S versiyonu arkadaşlar. Bir boyut farkını önce Ollivanders'ın bulunduğu için orada önemli bir karşılaştırma yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu set e, iki bin yirmide çıktığında, gerçi e, bu setin detaylı incelemesi iki bin yirmide ben yapmıştım sizlere. Eylül'de çıkmıştı hatırlıyorsam ve Eylül'de de sizler için e, bir inceleme videosu hazırlamıştım. Ee, orada da hesaplarsak bir tane e, binamız, yani bir Ollivander e, binamız şöyle e, arkadaşlar hesaplarsak aynı fiyata geliyor. Şimdi oradaki boyut şeyini görün arkadaşlar. Bu fiyat performansı için aradaki farkı göstermek istiyorum. Karşılaştırma fazla yapmayacağım. Bir tek fiyat performansını mutlaka sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve e, bu fiyat perfor-, e, performansında da arkadaşlar e, Almanya'ya göre bakarsak Türkiye fiyatını görünce yine bir şok oldum. Zaten yani, e, epey e, yükselmiş ama Türkiye'de e, Yani Türkiye, bu ülkeyle alakası da yok arkadaşlar. Bu sırf Lego Store Türkiye'nin kendi şeyi. Yani bunun ne e, sizlere demin de söylediğim gibi arkadaşlar, ne e, Lego ile bir alakası var ne de bir ülkeyle alakası var. Bu sırf Lego Store Türkiye'nin yaptığı fiyat. Tabii e, çok satılıyor Türkiye'de. O yüzden herhalde yani biraz e, kızgın olduğumu da fark ediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben e, Türkiye'de daha çok çocukların e, böyle güzel oyuncaklarla oynamasını istiyorum. E, o yüzden e, belki de benim e, üzgünlüğümü de e, şu anda siz de hissediyorsunuz. O yüzden e, lütfen bana kızmayın. Ama gerçekten e, abarttıkça da abartıyor. Yani otuz beşten çarpsak arkadaşlar, doksan euroyu otuz beşten çarpsak üç bin yüz elli Türk lirası olması gerekiyor. E, bunu e, altı yüz lira daha fazla yapmasını, yani e, neredeyse yirmi euro, yani yirmi euro değil de ama yirmi euro e, daha fazla e, yapmalarına hiçbir sebep yok. Ne bir gümrük sebebi var, ne bir e, bilmem ne sebebi var. Hiçbir sebep yok. Bu sırf kendilerine göre. E, tek sebebi var. Türkiye'de çok satılıyor. Milletin çok alması. Yoksa nasıl yapabilirler ki böyle fiyatı? Yani aldıkları yer belli. <laughs> E, Lego'dan alınıyor. Fiyat, e, toptan fiyatı belli. Yani her şey belli arkadaşlar. Ne yazık ki hiçbir e, şeyi yok. E, geçen sene çıkmış olan e, Weasley'lerin dükkanı arkadaşlar. Bu ne yazık ki Lego Store Exclusive. Şöyle bir karşılaştırmaya koymuş olalım. E, kartonumuzda da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu binaları güzelce bir birleştirme imkanımız olacak ve e, umarım her sene e, devamı geleceğini de bekliyorum. Bir tek sizin tek dikkat edeceğiniz şey Amazon'un indirimlerini beklemenizi. Yani e, şu anda Idefix'ten e, iki bin sekiz yüz liraya e, pardon şu seti iki bin sekiz yüz lira bulmanız yine de uygun görmüyorum. Yani o fiyat bile yüksek e, görüyorum arkadaşlar. E, beklemenizi önemli tavsiye ederim. Yani iki tane set alırsınız. Tek e, şey gereken şey acele etmemeniz. Şurada da bir e, Weasley'lerin dükkanında şöyle bir e, karşılaştırma yapmak istiyorum arkadaşlar. Yine bir boyut farkını biraz daha devasa görelim. Şimdi Ollivanders'ın dükkanında arkadaşlar yanında başka dükkan olduğu için e, yine karşılaştırma yapama, e, tam yapamadık. Ama burada Weasley'lerin dükkanı aradaki farka bakın <laughs> arkadaşlar.
Şu şekilde arkadaşlar bir görmüş olun. Fiyat olarak aynı fiyat. Şu da hala piyasada bulunuyor. Tabii e, burada tek bir dezavantaj, dördünü birden almamız lazım. Ama e, büyük bir ihtimal ben de e, Diagon Alley'de e, herkesin e, çeşitli şey yapmalarını e, tahmin ediyorum. Yani e, bütün setleri toparlayacaklarını tahmin ediyorum. Herhalde neden bu kadar üzgün olduğumu anlamışsınızdır diyorum arkadaşlar. Ee, burada figürlere e, şöyle şu şekilde bakmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi printlerde hiçbir özellik yok. Hiçbirinin bacaklarında print yok. Ee, burada bir tek George e, ve e, Fred'i e, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Onu da şöyle şuradan yine gösterelim arkadaşlar. Birebir aynı figürlerimiz. Ee, Bricklink'te kontrol ettim arkadaşlar. Bricklink'te ikisine de özel e, şey e, demişler arkadaşlar. İkisine de ekskluzif e, figür demişler. Ben arada fark göremedim arkadaşlar. Siz görüyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ee, hiçbir şekilde fark yok. Yani ekskluzif mini figür olarak geçiyor. E, e, Bricklink'te baktım, bir tek Half-Blood e, Prince e, şeyi e, yazıyor bu e, yeni figürlerde. Ama gördüğünüz gibi yani e, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir fark e, yoktu. E, ama ben George'la e, Fred e, Weasley'in e, figürlerini, e, karakterleri çok sevdiğim için de bu e, sette de bulunmasını da e, çok e, şey yapıyorum. Çünkü Ron Weasley bildiğiniz gibi çoğu setlerde çıkıyor fakat Fred ve George e, çok az e, bulunuyor. E, dediğim gibi arkadaşlar tasarımı gerçekten on numara diyebilirim. Çok güzel yapılmış. Küçük olması boyut olarak on numara diyebilirim. Şikayetim yok. Bir tek Lego'nun Harry Potter lisansını da böyle artık yükseltmesi, oradan biraz üzgünüm. Ama çok üzgün olmamın sebebi Lego Store Türkiye'nin o konuda üzgünüm. Get-, e, yani, e, gerçekten arkadaşlar e, bu sene Lego Store Türkiye'de e, A V, e, Akasya A V M'ye girdim. Orada zaten suratına bile bakmıyorlar. E, bir tek e, kapıdaki e, ben girdiğimde bir bayan genç e, kız kardeşimiz vardı. O e, bir tek o e, stajyer diyeyim ona artık. E, eğer yanılıyorsam e, özür, e, şimdiden özür dileyim. Bir tek o e, güler yüzlü e, baktı. Geriye kalan içeride kasada e, yani alıyorsan al, almıyorsan <laughs> alma gibisinden e, bakışları vardı. Bana öyle geldi yani. Almanya'da öyle davranılmıyorlar e, Lego Store'larda. Tabii Türkiye'deki Lego Store'da gerçek bir Lego Store değil arkadaşlar. E, Lego şirketinden e, lisans alıp bir Türk şirketi. E, o e, e, ne yazık ki o da e, abartmış. E, bunu da e, sizin e, önemli, biz Legocular e, bir e, işaret vermemiz lazım. Almamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, indirimleri lütfen bekleyin. Başka ne diyeceğimi bilmiyorum. Umarım bana kızmadınız arkadaşlar bu e, fiyat konusunda böyle e, gerçekten çok üzgün olduğum için özellikle Lego Store Türkiye'ye, dediğim gibi arkadaşlar, Lego Store Türkiye Lego şirketiyle hiçbir alakası yok. Ben bir e, şirket olarak Lego'ya gidiyorum. Diyorum ne olur bana satın bunu, ben ki satayım. Ama burada çocuk oyuncağı olmasında bu e, bir e, Türk şirketinde bu iş, e, konuyu böyle e, ko- kullanmaları da benim e, hoşuma gitmiyor. Bu benim görüşüm, kendi fikrim. E, kızarlarsa da kızsınlar artık, ne diyeceğim bilmiyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego'yla kalın.